İnsanlar ilgililer. Bizim de görüştüğümüz birkaç ülkeden firmalar var. Bayilik vermeyi düşünüyoruz. Çok takdire şayan bir hareket. Gerçekten ülkemiz için, insanlık için güzel adımlar bunlar.
Böyle bir forumun bu kadar etkili olacağını açıkçası tahmin etmiyordum.
Şu ana kadar gidişten memnunuz. İnşallah bundan sonrasında da katılmaya devam edeceğiz.
Bu sene ilk defa katılıyoruz. Heyecanlıyız ama gayet güzel geçiyor.
Önümüzdeki 2-3 yıllık dönemde de Sahara altı Afrika ülkelerini kendimize hedef olarak belirledik. Şu an Kongo, Kamerun, Tanzanya gibi ülkelerde varız. Bu sayıyı çok hızlı bir şekilde arttırmayı planlıyoruz. Bu noktada da Wci Forum'un bize ciddi katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Umduğumuzdan çok da başarılı geçiyor, çok da iyi geçiyor. Dolayısıyla gayet memnunuz durumdan. Kendi evleri gibi rahatlar. Biz de tabii bu aslında şaşkınlığı üzerimizden atmaya ve bir an evvel de işimize konsantre olmaya çalışıyoruz.
Sanıyorum içeriği de görüyorsunuz. Oldukça fazla yoğun ilgi var. Konsolosluk, ateşe, büyükelçi gibi kişilerin ziyaret etmesi, bilgi alması ve ticaret yapmak istemesi bu formun potansiyelini açıkça ilk saatlerden itibaren ortaya çıkarttı.
Şaşırdım. Oldukça, oldukça başarılı, oldukça güzel. Bu kadar ilgi olacağını düşünmüyordum.
Çok ciddi büyük eczanelerin hepsinde ürünlerimiz satılıyor. Afrika'da şu anda 7-8 ülkede aslında Wci Forum sayesinde şu anda distribütörlüklerimiz var.